8. sınıf okuldan geri gelmişim. Okulda bir ton denemeler, sınavlar, böyle şeylere girmişim. Ve eve gelirken içimde böyle bir mutluluk var minik. Minik bir mutluluk var. Neden bilmiyorum ama akşama özel dersim var çünkü. Ve öküz gibi ders çalışmam lazım. Ama böyle kafamın arkasında bir dürtü var. Ve o dürtünün kaynağı aslında annemin ben oynamayayım diye sakladığı bilgisayarın yerini bilmemden kaynaklı gelen dürtü. Eve geldim. Dolapları açıyorum, bakıyorum. Yok. Yerini bildiğim bilgisayarın annem yerini değiştirmiş. Bir anda yani böyle o kadar sinirlendim ki. Çünkü tüm okul boyunca o ne bileyim bir el iki el LOL atarım diye hayal kurmuştum kafamda. Ama eve geldiğimde hiçbir şey yoktu yanımda. Anladın mı? Allah dedim. Ne yapacağım? Açıyorum dolaplara bakıyorum. Annemin dolaplarına bakıyorum. Annem genelde böyle orta dolaplara falan saklar. Yok. Bazamın altına bakıyorum. Deli gibiyim, anladın mı? Elim ayağım titriyor. Yani böyle bir haftadır sigara içmeyen bağımlı gibiyim. Nerede? Ama yok yani, oynamamam lazım aslında. Annem doğru şey yapıp saklamış. Ama ben o an resmen gözüm döndü. Hayal kırıklığına uğradım ve dedim ki ben bu bilgisayarı bulana kadar durmayacağım. Gittim evi alt üst ettim. Ev çok büyük bir ev değil ama çok fazla dolap var. Ve tüm dolapları açıyorum, çekmeceleri açıyorum, bakıyorum. Yok. Bilgisayar yok. Ve annemin gelmesine bir saat kalmış. Açtım baktım, buldum dolabı, tamam mı? Bilgisayarı buldum. Taktım. Ve sana daha önce kimseye söylemediğim bir şey söyleyeceğim. Ben annem yakın zamanda gelecek diye bilgisayarı dolabın içine koydum. Mouse'u bağladım ve oturarak bilgisayar oynamaya başladım. Ki annem geldiğinde hemen kapatıp saklanabileyim ki annem o bilgisayarı bulduğumu fark etmesin. Bunun ne kadar aşağılık bir şey olduğunu farkında mısın? Bu, hani daha ne kadar düşebilirsin, anladın mı? O ara gerçekten fark ettim ki ben ne yapıyorum? Bu oyunlar bana hani ne yapıyor abi? Ben o an bir saniye bile başka herhangi bir şey düşünemiyordum. Benim tek derdim salı günü işte okuldan çıkmışım, sınavdan çıkmışım. Hafta içi bana bilgisayar, hatta 8. sınıfta bana bilgisayar oynamak yasak. Ve ben gidip annemin sakladığı bilgisayarı bulup sabahtan akşama kadar oynama derdindeyim.
O an fark ettim ki ben gerçekten çok dip bir noktadayım. Ve bunun bir şekilde bir çözümü olmalı. Anladın mı? Ben tüm hayatımı, tüm günümü bilgisayar oynamakla, düşünmekle geçirmemem lazım. Ve ben o süreçten sonra neyse. Ve tamamen bu benim liseyi kazanamamamı sağladı. Özel okulda okuyordum. Yüz karasıydım zaten. Liseyi özel okulda okumaya devam ettim. Hala yüz karasıydım. Ve bu bağımlılıklar sayesinde oldu hepsi. Ama şu an olduğum noktadan çok mutluyum. Çünkü kendime tanımaya daha çok zaman ayırıyorum. Ve kendimi tanıyorum. Hani ne giymek benim hoşuma gidiyor. Ne yemek benim hoşuma gidiyor. Spor salonu işte beni mutlu eden aktiviteler neler. Ben artık bunları düşünüyorum. Anladın mı? Bana gün içerisinde hani daha çok kendim olmam için ne yapmam lazım? Bunlara odaklanıyorum. Ve bu bakış açısı tamamen hayatımı değiştirdi. Bu video ne hakkında olacaktı aslında bilmiyorum. Yani şu an aslında kamerayı açıp boş boş konuşuyorum. Ama yani ne kadar dip bir noktadan çıktığımı sana anlatmaya çalışıyorum. Yani sen hani kendini çok ayrıcalıklı ya da çok dip bir noktada gibi hissetme. Bir bağımlılığın var ve bundan kurtulmak istiyorsun. Ve bu bağımlılığından kurtulduğunda kesinlikle hani potansiyeline çok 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 daha yaklaşacaksın. Eğer benim gibi takıntılı ve potansiyeline erişmek için elinden gelen her şeyi yapacak bir tipsen takip et beni. <laughs> Çünkü burada hepimizin derdi aynı. Ben de o dertteyim. Yani ne zamandan beri? 12. sınıf. Ya ben 4 sene hayatımı siktim. Lisede benim hayatım yoktu. Ben rezalet bir insandım. Hayatım yoktu lan benim. Benim LoL dışında konuşabileceğim başka hiçbir şeyim yoktu. Çünkü hiçbir şey yapmıyordum. Yani diyeceğim o ki bu bağımlılıklar vesaire geçici diye düşünme. Benim hala çoğu arkadaşım ya da çoğu abim bu oyunları oynayarak hayatını kaydırmaya devam ediyor. Gelecek baskısından, bir de hani oyunu bir kenara bırak. Oyuna harcadığı zaman yüzünden ne bileyim işinde başarısız olmak, ailesiyle yeterince zaman geçirememek. Onun dışında sosyal ortamı olmamak. Bunlar da hani bilgisayar oyunları bunlara sebebiyet veriyor. Bir bağımlılık bunlara sebebiyet veriyor. Yani sen bilgisayar oyununu arkadaşlarınla oynadın diye sosyal bir ortama girmiş olmuyorsun.
Sen sadece senin kadar dipteki insanlarla beraber aynı oyunu oynayıp, ya abi, bana doğruyu söyle. Sen LoL oyunun ya herhangi bir oyunun bitince Discord'da konuştuğun insanlarla sohbet etmeye devam ediyor musun? Etmiyorsun. Sen gece 2'ye 3'e kadar LoL'de aram atarken hiç arkadaşlarına kanka günün nasıl geçiyor diye sordun mu? Kanka hayat nasıl diye sordun mu? Bir kere bile sordun mu bunu? Hayır, sormadın abi. Orada ne abi beyler işte gelin Pantheon Taliyah yapalım. Abi şu komboyu deneyelim. Şunu yapalım falan. Bu. Bu yani, anladın mı? Ben buydum çünkü. Düşünmüyordum hiçbir şey. Yani tamamen hiç kimsenin hayatı sikimde değildi. Kendi hayatım bile sikimde değildi. Ama şu an dönüp bakınca diyorum ki abi ben nasıl bir bok yemişim. Bu arada böyle video daha iyi <laughs> oldu bence. Ben çünkü yani burada birkaç tane video fikri üretip alt başlık koymuştum. Ama kamerayı açınca direkt kendi küçüklüğüm aklıma geldi ve bunları söyleme ihtiyacı duydum. Neyse, bugünlük video bu kadar. Eğer ilgini çekiyorsa yani sen de kendi potansiyeline erişmek için yani çok çaba sarf eden insanlardan biriysen devam et abi, takip et. Bir şey kaybetmezsin. En kötü sıkılıp çıkarsın. Hadi öpüyorum.